Arkadaşlar merhaba. Ayşe hocanız. Şimdi önce 3 kolla başlayalım istiyorum. Küçükten büyüğe doğru gidelim. Nasıl başlıyorduk? Önce ipimizi kürdanımıza sabitliyorduk. Videolarımdan hatırlıyorsanız önümüzden yukarı doğru gidecek şekilde ipimizi ayarladık. Kürdanımıza sabitledik. Çiftemizi kürdanın arkasından yarım santim ipimizi alıp tepeciğimizi kırdık. 1. 3 kol dediğimiz zaman 3 kol 2 tepeden oluşur. Buraya 2 tane tepeciğimizi yaptık. Telimiz yine kürdanın üzerinden gidiyor. 2 tepeciğimiz burada hazır. Bakın bu şekilde. Net görüyorsunuz diye düşünüyorum. Arkasını dönüyoruz. Bakın telimiz alta indi. Alta indi. Biz kırdığımız zaman bu şekilde kıracağız. Buraya küçücük bir tepemizi oluşturduk. Sonra bakın ilk kırdığımız tepe buna ait. Bunun üzerindeki tepemiz. Şimdi kıracağımızı buna kıracağız. Neden? Çünkü bunlar iki tane olduğu zaman birine kırıp birine gireceğiz. Bu şekilde yürüyeceğiz. Telimizi elimizin arkasına doğru alıyoruz. İpi çekerken kırılmasın. Telimizin ucunu bulup içinden ikinci tepenin, bakın ilk kırdığımız birinci tepedeydi. Onu elimizle kapatıp ikinci tepenin içinden geçiyoruz. Telimiz arkadan çok rahat gelebilmesi için teli elimizin altına doğru çekip çok rahat bir şekilde içinden geçiyoruz. Yoksa kırılır, katlanır, ipimiz deforme olur. Tepenin büyüklüğünü, düzenini ayarladıktan sonra, yani bu şekilde olduktan sonra telimizi yukarı tekrar kaldırıyoruz. Tekrar arkasını döneceğiz. Buna tepe kırdık ama bunda yok. Şimdi bunun tepesini kıracağız. Aynı işlemi buraya yapıyoruz. Tepemizi kırdık. Her zaman kürdanın arkasına kıracağız telimizi. Bu şekilde öne kırıp arkaya atmak. Buraya kırdıktan sonra arkaya atarsanız burası bozulur. Yaptığınız düzen bozulur. Onun için hep kürdanın arkasına.
Burada çok önemli bir şey var bilmeniz gereken. Şimdi tepeye girdiğimiz için burada şaşırıyorlar. Bütün öğrencilerim aynı şekilde hata yapıyor. Bakın şuna girmeyeceğiz. Yeni kırdığımız tepeye değil. İkisine birlikte gireceğiz. Çünkü bizim işimiz kürdanın üzerindeki tepelerle. Girecek olduğumuz yer ikisine birlikte. Görebildiniz mi bilmiyorum. İkisine birlikte giriyoruz. Şuraya değil. İkisine birlikte giriyoruz. Yine aynı şekilde teli elimizin altına koyup çekiyoruz. Buradaki tepeciğimiz oluştuğu zaman bunu böyle güzel bir şekilde getirip ipimizi yukarı doğru kaldırıyoruz. Burada ne oldu arkadaşlar? Yine iki tepe. İki sırada bir sıra geçmiş olacağız. 6 ip burada, 6 ip burada olacak. Çok önemli bir yerimiz. Tekrar tepemizi kırıyoruz. Bakın burada girecek olduğumuz yer şurası değil. Bu kırdığımız tepenin içi de değil. Bak girmemiz gereken yer şurası. Yaptığımız ipleri buraya böyle sıralı bir şekilde dizeceğiz. 6 tane üst üste dizilecek. Her yaptığımız bir üstte. Eski yaptığımız alta kalacak. Bakın şunu yaptık. Bu altta kalacak. Hep kürdanın üzerine yaptığımız tepelerin ucuna, tepesine doğru yapacağız. Her yaptığımız kürdanın üzerine doğru sıralanacak. Bakın şuraya giriyoruz. İlk yaptığımız nerede kaldı? Kürdanın ucunda. Bakın tam şurada kaldı. Net görebildiniz mi? Bilmiyorum. Bakın ilk yaptığımız bu. Diğerini bir üste, diğerini bir üste, diğerini bir üste, hep aynı yere gireceğiz. Buraya. Çekiyorum. Buradaki tepemi oluşturuyorum. Yerine sabitliyorum. Sonra telimi düzeltiyorum. Asla tepemi oluşturmadan, tepemi yerine yerleştirmeden telimi yukarı çekmiyorum. Arkasını dönüyoruz. Tepemizi oluşturduktan sonra diğerinde nasıl yapmıştık? Buraya. Bulamazsanız şunu böyle az bir şey aşağı bastırdığınız zaman zaten oradaki açıklık belli olur. Bakın şurası.
Burayı iyice öğrenmeniz lazım. Şurası. Yanlış yere girdiğiniz zaman el işiniz yanlış olur. Şuraya tekrar gösteriyorum. Göremediğiniz zaman şu tepeye aşağı bastırdığınız zaman mutlaka buradaki yeri bulursunuz. Buraya. Telimi yerine çektim. Tepemi oluşturdum. Yerine sabitliyorum. Sonra telimi düzeltiyorum. Buraya 6 tane tel üst üste binecek. Arkadaşlar bakın 6 taneyi ben üst üste dizdim. Şimdi 6 tane yaptıktan sonra hepsini aynı yere bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak şekilde dizildi. Nereden anlayacağız? Şuradaki teller 6 tane olacak. Tepecikler. Bakın tepeyi buraya kırdım. Birinciye tepeyi kırdım. İkinciye ne yapıyoruz? 6 tane olduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıp 6.dan içeri giriyoruz. Şimdi buradan yukarı değişik bir el işi olacak. Zeminini hazırladık. Şimdi örmeye geçiyoruz. Tepemizi güzelleştiriyoruz yerine. Tepemiz güzelleşince ipimizi yatırıyoruz. Dönüyoruz arkasını. Buradaki altıncıyı bulduk. Yerine girdik. Şimdi bunun üzerine tepemizi kırıyoruz. İlk tepemizi elimize hazırlıyoruz. Burada da 6 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Altıncıdan içeri giriyoruz. Şimdi burada iğnemiz ne işe yarayacak? Şimdi gösterelim size. Bakın eğer burası birbiri üzerine katlanmış olacak ve burada telleri bulmakta zorlanacaksınız. Giremediğiniz yeri bu iğnenin ucuyla bu şekilde girip açacaksınız. Sonra ipinizi alıp altıncıya, o açtığınız yere giriyorsunuz. Bundan sonra yapacak olduğumuz el işi hep bu şekilde. Kenarımızı döndük.
Telimizi kırdık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Altıncıya giriyoruz. Bundan sonra her el işi bitene kadar aynı şekilde gideceğiz. Yapmamız gereken şey altıncıya girmek. Bunu yaparken kenarlara dikkat ediyoruz. Bakın şöyle. Buradan böyle bir bastırıyoruz. Şu kenarlar şu şekilde peş peşe dizilecek. Şöyle. Yan yana şu şekilde dizilecekler. Hafif çapraz. Bakın böyle. Burada yaptığımız tepeler eğer biri büyük biri küçük olursa buralar bozuk olur. Kenarlar bozuk olur. Ve bu da sizin el işinizin bozuk olduğu anlamına gelir. Tepeler eşit olursa, eşit büyüklükte olursa bu tepeler bu şekilde yan yana gelmeyecek. Bunları şu şekilde birbirinden ayıracağız. Şu şekilde tepeler ayrı ayrı yürüyecek. Evet, el işimiz bu. Bu şekilde yürüteceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar.